Charm banlandı abi. CharmQuell mi?
Nerede?
Aa, niye?
Banlandı.
Charm'ın haberi var mı?
Nereden banlandı?
Avatarını aldım. Tak.
Ha, Twitch kapanmış.
Bot falan yapmışlardır ya belki.
Bir şey mi gösterdi? Ya o yayında bot, bit bir şey yaptılarsa doğru. İllegal bitlerin önüne geçmeli Twitch, doğru. Doğru, aynen.
Helal olsun. Bravo.
Oley be.
Aynen.
Hizmet veriyor be. Oley be.
Aynen, illegal bitlerin önüne geçilmeli, doğru.
He he. Hey, let's go.
İllegal bitçileri yayınlayan ifşada illegal bit atıldığı için banlandıysa bu adam Twitch. Şu an yaşanan.
Twitch 2 nokta üstte Twitch amına koyayım.
Bir kalp alabilir miyiz? Bir kalp alabilir miyiz? Bir kalp alabilir miyiz Twitch'e?
Twitch kalp.
Twitch kalp alabilir miyiz?
Kaçtı plebler de atsın amına koyayım.
Gerçekten. Gerçekten Twitch kalp ya. Doğru ya. Tabii ya. Bunu biz niye düşünemedik? Banlanması gerekiyordu adamın ya. Bir kalp alalım morundan, en morundan.
Tabii ya.
Tabii ya. Hey. Doğru. Çok iyi oldu bu ya. Arkadaşlar Charm'ın banlanması çok iyi oldu. İllegalite tavan yapmıştı Twitch'te amına koyayım. Neyse. Güzel. Çocuk %60'ını geri mi vermedi acaba?
Helal olsun.
Niye böyle oldu ki? <laughs>
Ya bu çok dark oldu değil mi?
Gerçekten delireceğim amına koyayım ya.
Komik amına koyayım.
Gerçekten delireceğim ya. Akıl sağlığım almıyor arkadaşlar bazı şeyleri. Vallahi artık anlayamıyorum yani, ne yapacağımı bilemiyorum.
Allah Allah.
La havle ve la kuvvete. Neyse başlayalım.
Dedim ver dedim bu avatarı.
Just Game CharmQuell.
Ne oluyor lan?
Abi
Kardeşim alarm çalıyor ya. Kapat şu alarmını ya.
Yok CharmQuell. CharmQuell alıyor abi bir dakika.
alo, bir dakika. Alo yayındasın, alo yayındasın abi, bir saniye sakin ol.
Ya.
Charm yayında sesin. Merhaba. Alo. Bu niye gitti? Ha alo. Ha.
Ses, alo.
Ha şimdi geliyor. Evet merhaba.
Okey. Ahmet abi banlandık ya biz. 7000 izleniyordu yayınımız. 7000 kişiyle kapattılar suratımıza Twitch'i. Ben anlamadım bu işi niye.
Bugün canlı yayında mıydın?
Evet, az önce canlı yayında 7000 izlenirken suratıma kapattı Twitch.
Herhangi bir telefon numarası gösterdin mi ekranda?
Şu anda göstermedim. Sadece YouTube'dan video izliyorduk abi.
Neden banlandığına dair herhangi bir fikrin var mı?
Var. Çok kısa Omegle gösterdim.
Aa, tamam, Omegle ban sebebi Twitch'te, geçmiş olsun, bye bye.
Aa, gitti yani. Tamamdır abi, kapatıyorum.
Evet hadi görüşürüz, bye bye.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bay bay.
Bye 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 bye. Katla katla paraları katla. Dehaylı CC paraları katla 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 paraları katla. Dehaylı CC paraları katla. Katla katla.
Paraları katla, hadi aile CC paraları kat.
Tamam tamam.
Pardon.
Katla katla paraları katla, de ailesi paraları katla.